Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz matematik. Matematik dersinde bir önceki derslerimizde neler görmüştük hemen onları kısaca bir hatırlatarak şimdiki dersimize geçiş yapacağız. Önceki derslerimizde geometrik cisimler, geometrik şekiller, bunların neler olduğunu tek tek incelemiştik. Kenar sayıları nereler ya da kenar sayıları kaç, ayrıt sayıları kaç, köşe sayıları kaç, bunları tek tek görmüştük. Geometrik cisimlerin açık hallerinin hangilerine ait olduğunu öğrenmiştik. İşte bunlardan sonra şimdi bugün başka bir konuya geçeceğiz sizlerle birlikte. Neler öğreneceğiz bu derslerde? Tek tek bir bakalım, daha sonra konularımıza sırasıyla geçiş yapacağız. İlk olarak kare, dikdörtgen ve üçgen çizimine bakacağız. Nasıl kare, dikdörtgen ve üçgen çizebiliriz? Nasıl kağıtlar, bir matematik defterimize çizerken neleri göz önüne almalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunlara bakacağız. Daha sonra geometrik şekilleri kenar sayılarına göre isimlendirmeye bakacağız. İşte karşımıza çıkan geometrik şekillere bir isim veriyoruz ama bunları neye göre veriyoruz? Kenar sayısına göre veriyorsak kenarlarını nasıl sayıyoruz? Nerelere kenar diyoruz? Bunları daha önce öğrenmiştik ama bunları da tekrardan göreceğiz bugün. Ve en son olarak geometrik örüntüler ve süslemeler konusunu da birlikte bugün işleyeceğiz inşallah. Şimdi ilk olarak kare, dikdörtgen ve üçgen çizmeye birlikte başlayalım. Şimdi ben bu şekilde 3 ayrı kareli kağıt hazırladım. Bunların üzerine bize istenen uzunlukta, istenen kenar uzunluklarında farklı kare, dikdörtgen ve üçgen çizeceğiz. Şimdi ilk olarak şuna birlikte bir bakalım. Kenar uzunlukları belirtilen şekilleri çizelim demiş. Şimdi kenar dediğimiz şey neydi? İlk olarak şurada küçük bir örnek yapacağım sizlere. Şöyle mesela bir kare çizeyim. Bu kare çizdiğim zaman işte şuralara, buralara ben ne diyordum? Kenar diyordum, değil mi? Buralar hepsi kenar oluyordu. Yani karenin o zaman kaç tane kenarı vardı? 4 tane kenarı vardı diyordum. Şimdi bana diyor ki ne çiz diyor bana? Kenar uzunlukları 4 santim olan kare çiz diyor. Şimdi 4 santimi nasıl bulacağım bunun üstünde? Şimdi bunların hepsi birer santim. Bu karelerin her biri birer santim. Bana 4 santim diyorsa ben 4 kare büyüklüğünde çizmem gerekiyor bir kenarımı. İlk kenarımı şuradan çizerek başlıyorum çocuklar. Şuradan şu 4 tane ilerliyorum, 4 kare. 1, 2, 3, 4. 4'e geldim. Diğer köşem şurası olacak. O zaman ben bu iki köşeyi birleştirdiğim zaman bir tane 4 santimlik bir kenar elde edeceğim. Hemen birleştiriyorum.
Birleştirdim. Daha sonra ne yapıyorum? Daha sonra hemen şu aşağıya indireceğim. Nasıl indireceğim? Yine 4 santim uzunluğunda. 1, 2, 3, 4. Hemen geliyorum. Burada 4 santimden sonra duruyorum. Yine aynı şekilde sağa doğru 4 santim kayıyorum. Aşağı doğru 4 santim indirdiğim zaman ne yapmış oluyorum? 4 santim olan bir kare çizmiş oluyorum. Her kenarı 4 santim olan, şöyle hatta belirteyim iyice. Her kenarı 4 santim olan bir kare çiziyorum. Geldim bir diğer şeklime. Bir diğer şeklimde bana diyor ki kenarları 2 santim ve 6 santim olan dikdörtgen çiz. Şimdi bana diyor ki 2 santim ve 6 santim. Ben hangi kenarı 2 santim, hangi kenarı 6 santim yapacağım? Ne demiştik? Küçük ve uzun ve kısa kenarlar bulunuyordu değil mi dikdörtgenimizde? İlk olarak uzun kenarları çizerek başlayayım 6 santim. 6 tane kareye gitmem gerekiyor. Şuradan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada bitirmem gerekiyor. Bu 6 santim uzunluğunda bir uzun kenarı dikdörtgenin. Şimdi kısa kenarı ne olacakmış? 2 santim. O zaman 2 kare. Yine şurası 6 kare. Burası yine 2 kare. İşte ben 2 santim ve 6 santim uzunluğunda bir dikdörtgen çizdim. Geldim en sonuna. Bana diyor ki kenarları 3'er santim olan bir üçgen çiz. Şimdi bakalım ilk olarak 3 santimi bir belirleyeyim burada ben. Belirledim. Şurası 3 tane kare gelirsem ne olur? 3 santim uzunluğunda olur. Şimdi diğerini nasıl çizmem gerekiyor? Eşit uzunlukta olacaksa şimdi şöyle iki tane eşit uzunluk çizeceğim ama birleştiği noktayı şurada belirlemek istiyorum ben. Hemen belirliyorum. Buradan buraya indirdiğim zaman da 3 santim. Buradan buraya indirdiğim zaman da 3 santim. Her kenarı eşit olan bir üçgen elde etmiş oluyorum çocuklar. Geldim bir diğerine. Şimdi karşımda noktalı bir kağıt var. Bu noktalı kağıda ben ne diyorum? İzometrik kağıt diyorum. İzometrik alan diyorum, tamam mı? Şimdi bana diyor ki aşağıda verilen izometrik alana verilenlere uygun geometrik şekiller çiz diyor. Şimdi geometrik şekiller bakalım nelermiş. Beşgen çizmem gerekiyor. Beşgeni nasıl çizeceğim? Hep birlikte çizelim. Beşgen diyorsa nasıl olacak? 5 tane kenarı olacak değil mi? Başlayalım. Noktaları birleştirerek devam edeceğim. 1, bu birinci ne? Birinci kenarım bu değil mi? Birinci kenarım. Hemen diğerini çizelim hep birlikte. İkinci kenarım. Üçüncü kenarım. Daha sonra nasıl yapacağım? 3 tane kenarım oldu. Bir tane de ne olacak?
İki tane daha kenarım olacak. Böyle ve böyle çizmek istedim. Buraya bir beşgen çizdim. Buraya bir dörtgen çizmemi istiyor. Uzunluğu belli değil. Şimdi çiziyorum. Şöyle geldim. Şöyle yapayım. Şöyle getireyim. Bunları da yine aşağıda birleştireyim. Buraya da bir dörtgen çizmiş oldum. 4 tane kenarım var. Bir üçgen çizeceğim şimdi. Nasıl yapıyorum? Şuradan getirmek istedim. Getirdim. Şöyle getirdim. Böyle birleştirdim. Bak bir önceki çizdiğimiz üçgen gibi değil. Her kenarı aynı uzunlukta değil. Farklı uzunlukta çizdim. Çünkü burada bana uzunluk belirtmemiş. Sadece kenar sayılarını vermiş. Ona göre çizdim. Altıgen çiz diyor. 6 tane kenarı olacak yani. Hemen çiziyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen dediği için altı kenarlı bir şekil çizmiş oldum. Şimdi diğer konuma geldim. Diğeri neydi? Şekilleri kenar sayılarına göre eşleştirmeydi değil mi? Şimdi bakalım bunları birlikte eşleştireceğiz. Bakıyorum kaç tane kenarı var. 1, 2, 3, 4 tane. 4 kenarı varsa ben buna dörtgen diyorum. Sayalım. 1, 2, 3. 3 kenarı var. Üçgen diyorum. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kenarı varsa sekizgen diyorum. 1, 2, 3, 4 tane dörtgen diyorum buna o zaman. 1, 2, 3 tane. Bunun 3 tane kenarı var. O zaman buna üçgen diyorum. 1, 2, 3, 4. 4 kenarı varsa dörtgen diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarı var. Beşgen ismini veriyorum buna da. 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarı varsa dörtgen diyorum buna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen diyorum. Sonlarına kenar sayını yazıp altıgen, dörtgen, üçgen ekledik. En sonuncu şeklime geldim. 1, 2, 3, 4, 5. Buna da beşgen diyorum. İşte kenar sayılarına göre ne yaptık? Şekillerimizi ne yaptık? İsimlendirdik çocuklar. Şimdi bir diğerine geçtim. Burada da bana diyor ki günlük hayatta gördüğümüz varlıkları kenar sayılarına göre hadi bakalım eşleştirelim diyor. Allah Allah, burada ne var? Baklava var. Bu baklava neye benziyor? Şöyle bir bakın. Üçgene benziyor değil mi? O zaman bunu üçgenle eşleştiriyorum.
Gözlük. Gözlüğün camının kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bayağı bir kenarı varmış. O zaman bunu bununla eşleştiriyorum. Zarf. Şöyle baktığım zaman zarfa kaç tane kenarı vardı? 4 tane. 1, 2, 3, 4. Bunu dörtgenle eşleştirdim. 1, 2, 3, 4. Neydi? Bu tabelanın 4 tane kenarı varsa yine dörtgenle eşleştiririm. Sayalım uçurtmanın kenarlarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. O zaman altıgene getiririm. Ne bu? Bal petekleri. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kenarlıysa bunu da altıgene getirdim. Bir tane neydi? Trafik levhası. 1, 2, 3. Üçgene getirdim. Bu levhaları da hatırladık değil mi hayat bilgisi dersinden? Şimdi en son baktık dur levhası var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşesi varsa bunu da sekizgenle eşleştirdim. Şimdi çocuklar çok önemli bir yere geldik. Köşegen çizme. Köşegen bir kere ne? İlk önce onu öğrenmemiz gerekiyor. Köşegen dediğimiz şey bir geometrik şekilde bitişik olmayan iki köşeyi birleştiren bir doğru parçası, yani bir çizgi. Ama ben size bunu daha basit olarak nasıl ifade ederiz derseniz karşılıklı köşeleri birleştiren çizgi de diyebiliriz köşegene. Karşılıklı köşeleri birleştirecekmiş. Bakalım. Bu birinci köşem, ikinci köşem, üçüncü köşem, dördüncü köşem. Bunun karşısında hangi köşe var? Bu köşe var. O zaman bu ikisini birleştirmesi gerekiyor bu çizginin. Birleştireyim. İşte bu çizdiğim şeye ben köşegen diyorum. Başka bir köşegen var mı karede? Var. Bakın burada da bir tane var. Bu iki köşeyi de karşılıklı köşeyi de birleştirirsem ne yaptım? İki tane köşegenim oldu. O zaman bunun kaç tane köşegeni varmış karenin? İki tane. Geldim dikdörtgene. Bakalım burada karşılıklı köşeler var mı? 1, 2, 3, 4 köşem var. İkişer tane karşılıklı var. Bunun karşısındaki bu, bunun karşısındaki bu. İşte burada da iki tane köşegen elde ettim. Yani bu çizdiğim karşılıklı köşeleri birleştirdiğim çizgilere ben köşegen dedim. Geldim en son üçgene. Üçgene 3 tane köşesi vardı değil mi? Şimdi bakıyorum bunun karşısında bir köşe var mı? Yok. Bunun karşısında bir köşe var mı? Yok. Buna baktım, bunda da yok. Hep köşelerin karşısında kenar var. O zaman karşılıklı köşegeni birleştiren bir çizgim olmadığı için üçgenin köşegeni yok diyorum çocuklar. Anlaşıldı mı burası da?
Evet, çok güzel. Geçtik bir diğer konumuz olan geometrik örüntülere. Geometrik örüntüler dediğimiz zaman şunu hatırlayacağız. Siz zaten örüntünün ne olduğunu biliyorsunuz. Örüntü neydi? Belli bir kurala göre dizilmiş olduğu olan şekillerdi, değil mi? Bunların bir diziliş kuralı vardı. Bir kurala göre biz bunları sıralıyorduk. İşte bu belirli kuralı olan dizilen şeyler geometrik şekillerden, üçgenden, kareden ya da dörtgenden oluşursa işte biz buna da boşluk kalmayacak şekilde bir kurala göre oluşturduğumuz zaman buna da geometrik örüntü, yani normal örüntünün yerine biz geometrik şekilleri kullanarak ve boşluk kalmadan bir örüntü oluşturuyorsak buna ne diyoruz? Geometrik örüntü diyoruz. Geometrik örüntüleri yaparken noktalı veya kareli kağıt bize her zaman kolaylık sağlar. Şimdi ilk örüntümüzü inceleyelim. Bir kare var. Karenin içinde üçgen var. Mor ve sarı üçgenler. Bunu bu şekilde boyamış. Yanındaki kareyi yeşil boyamış. Aynı şekilde işte bir bundan bir bundan olmak üzere belli kurala göre bunu oluşturmuş bu örüntüyü. İşte bu örüntüler bir bölgenin boşluk kalmayacak şekilde üçgensel, karesel, dikdörtgensel veya farklı bölgeler ile döşenmesine de biz süsleme diyoruz çocuklar. Bunları süsleme olarak da kullanabiliriz. Şimdi bizim bir Nuran teyzemiz var ve Nuran teyzemiz bize ne diyor? Ben diyor atkı örmek istiyorum. Bu atkıları diyor nasıl öreceğimi diyor bilemedim. Hangi renkleri kullanacağımı bilemedim. Bu geometrik örüntüleri boyayarak bana yardım edebilir misiniz diyor. Şimdi teyzemize yardım edelim. Hadi hatırlayalım bakalım. Ben ilk olarak kendi sevdiğim renklerden başlayacağım. Neydi benim sevdiğim renkler? Mor ve pembe değil mi? Mor ve pembeden başlıyorum. Diyorum ki ben pembeyi daha çok seviyorum. O zaman üstteki büyük dikdörtgenim pembe olsun. Burayı pembeye boyuyorum çocuklar. Pembeye boyadım. Daha sonra bu küçük olan dikdörtgen de mor olsun diyorum. Ben Nuran teyzeden böyle bir atkı istiyorum. Yine ne yapıyorum? Pembe, mor. Sıra yine pembede. Bunu da boyadım. Çok iyi boyayamadım ama sizler tabii ki boyarken daha dikkatli bir şekilde boyarsanız sevinirim. Yine aynı şekilde pembe, mor, pembe, mor. Sıra büyük ve pembe üçgen şeyde dikdörtgenimde yine pembeye boyadım. Yine mora boyadım. Yine en son büyük ve pembe olan bir dikdörtgen boyuyorum. İşte hiç boşluk kalmayacak şekilde bunu bu şekilde boyadım ve bir geometrik örüntü, bir süsleme oluşturdum. Şimdi sıradakine bakalım. Bunun hepsini boyamayacağım ama bunu da nasıl oluşturabileceğimize bir fikir vereceğim. Mesela bu üçgeni ben yeşile boyayayım.
Daha sonra yanındakini kırmızıya boyayayım. Karşısındakini de kırmızıya boyayayım. Ve alttakini de yine yeşile boyayayım. İşte bunun aynısını devam ettirmek istiyorum. Bu şekilde bir Nuran teyzeye ne yaptım? Bir örgü modeli göstermiş oldum. Bunun aynısını buraya, buraya, buraya aynı şekilde bu şekilde devam ettirirsem yine burada bir geometrik örüntü ve süsleme oluşturmuş olurum çocuklar. Evet canım çocuklarım, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.